İşte bir sonbahar gününden herkese merhaba. Tekrar ormandayız. Artık son günleri, son zamanları mantarın. Yarından itibaren büyük bir ihtimal mantar bitiyor. Çünkü yağmurlarla bu mantarlar çürüdüğü için toplanacak bir yanı kalmıyor. Bu sebeple de bugün kapanış gibi bir şey olacak sanırım. Yani ana yola çok uzak bir mesafede değiliz. Arabayı şu ileriye park ettik. Bugün iki kişi geldik. İki kişi dağdayız. Yalnız bu dikenler çok tehlikeli. Bunlardan geçmek lazım ve geçtik. Yani buralara bakılmış büyük bir ihtimal. O yüzden bir tane bile bulamadık bu mevkide. Bundan sonra başka bir bölgeye geçeceğiz. Oradan da ufak bir video çekip kanalıma yükleyeceğim. Ormanın her karesi, her şeyi çok güzel, mükemmel. Kusursuz. Yani benim için çok gerçekten ciddi anlamda kusursuz. Ve kendini insan daha özgür hissediyor ormanda. Daha huzurlu hissediyor. Şöyle göstereyim geldiğimiz yön. Burası farklı bir köye gidiyor. Burası kendi köyümüze gidiyor. Evet, ara ara yayınlarımız devam edecek. Sizlerle bu güzelliği paylaşmak istedim. Görüntünün güzelliğiyle de bitirelim.